Ev sahibi kendim oturacağım diye kiracıyı evden çıkarabilir mi? Ev sahibinin kendi oturması için kiracıyı çıkarması mümkündür. Ancak bu durumda ev sahibinin ihtiyaç durumunu somut olarak ispatlaması ve kira sözleşmesinin bitiminden önce bu ihtiyaç durumunu ortaya çıkarması gerekir. Ev sahibinin kiracısını çıkarması için haklı bir sebebinin olması gerekir. Aksi takdirde bu haksız tahliye sayılır. Bu durumda kiracı ev sahibine karşı dava açabilir. Ev sahibinin başka bir evi varsa kiracının evi boşaltması için haklı bir sebebi yoktur. Bu nedenle ev sahibinin başka bir evi olması durumunda kiracıyı çıkarmak için dava açması halinde davayı kaybetmesi muhtemeldir. Ev sahibinin kiracıyı kendi oturmak amacıyla çıkarabilmesi için kira sözleşmesini belirli bir süreli yapmalı, ev sahibinin ihtiyacı olmalı ve bu ihtiyacını ispatlayabilmelidir. Bu şartların yerine getirildiği durumlarda ev sahibi kiracıya en az 30 gün süre vererek tahliye talebinde bulunabilir. Ev sahibi kendim oturacağım diyerek kiracıyı tahliye ettikten sonra uyanıklık yapıp daireyi başka birine kiraladığı takdirde önceki kiracının tazminat hakkı doğar.